Hayırlısı kanalına hoş geldiniz gençler. 8. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi konularından olan irade kavramıyla karşınızdayız. İrade ne demektir? İrade dediğimiz zaman aklımıza şu gelecek gençler: seçme, tercih etme. Sorularda bu sık sık karşımıza geliyor. Seçme ve tercih etmeden bahsediyorsa, iki tane zıt kavram arasında bir tercih, bir seçmeden bahsediyorsa burada iradeden bahsedebiliyoruz. İnsanın iradesinin olması onun aklının olduğunu gösterir. Yani bir insan seçebiliyorsa orada bir akıl söz konusudur. Akılla ne yapıyor? Seçim yapıyor. Aklıyla düşünüyor, iyiyi kötüyü, doğruyu yanlışı, sevabı günahı kendisi tercih ediyor. Bunu neyle sağlıyor? Aklı sayesinde sağlıyor. Bir yerde iradeden bahsediyorsak o yerde sorumluluk vardır gençler. Sen tercih ettiysen o tercihinden sen sorumlusun. Aklı olmayan bir insanın, bakın gençler, aklı olmayan bir insanın sorumluluğu söz konusu değildir. Onun yaptığı davranışlar zaten aklı yok deriz, geçeriz. Ama aklı olan bir insanın yaptığı tercihlerden sorumludur. Bir insan ders çalışmıyor, ders çalışmamasını tercih etmiş, ders çalışmayı tercih etmemiş. Sonuç olarak alacağı nottan kendisi sorumludur. Veya arkadaşına kötü davranmayı tercih etmiş, bunun sonucunda alacağı cezadan kendisi sorumludur. Sorumluluğu biz başkalarına yükleyerek kaçamayız. Çünkü biz tercih etmeyi, seçmeyi kendimizde aklımız sayesinde, irademiz sayesinde yapıyoruz ve bunun karşısında da sorumluluğu alıyoruz gençler. İrade dediğimiz kavram eşittir sorumluluk. Bunu unutmayınız. İrade ikiye ayrılıyor gençler. Bunlar külli irade ve cüz'i irade. Bakın bunu kodlamayı düşünürseniz Kur'an-ı Kerim yani K harfiyle başlıyor. Külli irade yani Allah'ın iradesi, Allah'ın gönderdiği, Allah'ın önceden belirlediği şeyler. Cüz'i irade dediğimiz zaman Kur'an-ı Kerim'in her 20 sayfasına da, yani daha az olan bir şey düşünün. Her 20 sayfasına cüz denir. Oradan aklınıza gelsin. C ile başlıyor cüz, cüz'i irade insanın iradesi. Allah'ın iradesi dediğimiz zaman burada değiştiremeyeceğimiz şeyler söz konusu. Örneğin aranızda doğmadan önce annesini seçen var mı? Veya doğduğu yeri seçen var mı? Doğduğu tarihi. Ya ben bu tarihi sevmedim, 2 gün sonra doğayım diyen var mı aranızda? İşte bu külli irade. Bizim burada tercih etme hakkımız yok. Seçme hakkımız olmayan şeylere biz külli irade diyoruz. İnsanın iradesi dediğimiz zaman insanın seçme hakkının olduğu şeyler. Ders çalışıp çalışmaman. Bunu sen tercih ediyorsun. Şimdi dersten sonra eve gittiğin, Tercihlerin var. Kendi iradenle, cüz'i iradenle tercihlerin var. Ne yapabilirsin? Yatabilirsin, ders çalışabilirsin, ödevlerini yapabilirsin, bilgisayar oyunu oynayabilirsin, dışarıda arkadaşlarınla oyunlar oynayabilirsin. Değil mi? Senin tercihlerin var. Birçok tercihin var. Bunları sen seçiyorsun. Seçebildiğin şeylere cüz'i irade diyoruz gençler. Bunlarla alakalı çıkmış bir soru. Diyor ki TEOG 2015-2016 yıllarında çıkmış. Diyor ki bu ayetten aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Bakın, çıkarılamaz gelirse bunun altını çizin gençler. Çizili olsa da siz çizin. Çünkü karıştırıyor öğrenciler genel olarak. Hemen ayeti okuyoruz. Allah her şahsı ancak gücünün yettiği ölçüde sorumlu kılar. Herkesin kazandığı hayır, hayır ne demektir? İyilik kendine, yapacağı şer yani kötülük de kendinedir gençler. Hemen bakıyoruz. İnsan sınırsız bir irade sahibidir. Sınırsız bir iradeden bahsetmiş mi? Bahsetmemiş, soru işareti. İnsan yaptıklarının karşılığını görecektir. Hayır da yani iyilik de kendine, yapacağı şer de kendine diyor bakın. Kendine. Neyi yaparsa, iyiliği seçerse de kendine, kötülüğü seçerse de kendine. Burada karşılığını görecektir diyor. İnsan davranışlarına özgür bırakılmıştır. Sana sadece iyilik yap demiyor. İyilik de yapabilirsin, kötülük de yapabilirsin ama sonucu var diyor buna. Sorumlusun diyor, kendine yaparsın diyor ne yaparsan. İyilik yaparsan da kendine, kötülük yaparsan da kendine. Burada sana bir seçim hakkı vermiş, özgür bırakmış. İyiliği de seçebilirsin, kötülüğü de seçebilirsin. İnsan gücünün ölçüsünde sorumlu tutulmuştur. En yukarıda ne diyor? Ancak gücünün yettiği ölçüde sorumlu kılar. Yani cevap Adana. Evet gençler, bu konuda gelen diğer kavramlardan bir tanesi de tevekkül kavramıdır gençler. Tevekkül dediğimiz zaman aklımıza çaba artı dua gelecek. Tevekkül Allah'a güvenmek demektir gençler. Allah'a güvenmek, işi Allah'a bırakmak tevekküldür. Elinden geleni yaptıktan sonra işin sonucunu Allah'a bırakmaya tevekkül denir. Tevekkül kavramı İslam coğrafyasında birçok kere yanlış anlaşılmış tartışmalara sebep olmuştur. Gençler, bir insan evde yatarak Allah'ım bana rızkımı ver diye sadece dua ederek rızkını bulamaz. Allah her canlıya rızkını yaratmıştır. Her canlının rızkı vardır. Ancak Allahu Teala ne diyor? Rızkı ara. Yani bunun için çaba harca. Senin rızkın var. Tevekkül dediğimiz kavram çaba artı duadır. Sen elinden geleni yaptıktan sonra bir domatesi yetiştirmek için fidanını dikip suladıktan sonra, ilaçlarını verdikten sonra, otlarını topladıktan sonra verimli olması için Allah'a dua ediyorsun. Buna tevekkül denir.
Gençler, tevekkül sorularda genelde yanlış tevekkül anlayışıyla geliyor. Bu da duanın veya çabanın eksik olması. Yanlış tevekkül anlayışını karşımıza getiriyor. Tevekkül kelime olarak güvenmek, dayanmak, teslim olmak demektir gençler. Allah'a güvenmek, Allah'a dayanmak, Allah'a teslim olmak. Kararını verdiğin zaman, yani artık kararını vermişsin, artık Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever buyuruyor Ali İmran suresinde. Gençler, tevekkül kavramıyla beraber bize ne geliyor? Rızık kavramı geliyor. Emek kavramı geliyor. Rızık nedir? İnsanların, değil mi, Allahu Teala'nın tüm canlılara verdiği nimetlere, verdiği her şeye rızık deniyor. Emek, bir şey için çaba harcamak. Bir şey için elinden geleni yapmak, bu emektir. Şimdi siz ders çalışıyorsunuz, belli bir emek harcıyorsunuz. Ve bunların sonucunda bir de ömür kavramı var. Ömür nedir? İnsanın doğumdan başlayıp ölüme kadar geçen süresine ömür diyor. Ömrü yetmedi denir değil mi? Belli şunu yapmak için ömrü yetmedi. Ömür yaşam süresi manasına geliyor. Evet gençler, bu konumuzun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olunuz. Kendinize iyi bakınız.